Evet, Amerikan de e, G T A San Andreas'in beşinci bölümü mü altıncı bölümü mü, büyük ihtimalle beşinci bölümünü çekiyorum. Bu sefer yanımda Taha yok. Taha olmadan bir çekeyim dedim. Bir de kendim çekeyim dedim. Ne olacak dedim. Başlıyoruz şimdi. Bakalım. Amerika'yı aldık. Gireceğiz şimdi böyle. Arkadaşlar bu bizim serverda şuraya bir low right low diyemiyorum arkadaşlar, işte o, o yapılmış. Wall ride mıdır? Low ride mıdır? O yapılmış buraya. Şimdi oraya gideceğiz. İnşallah ölmeden. Ee, şimdi o low wall ride, wall ride herhalde. Wall ride şey e, motosikletlerle yapılıyor. Ve bu bölüm onu keşfetmeye çalışacağız. Bunun, buraların etrafında motosikletler olması gerekiyor. Şimdi biz o motosikletleri bulup alacağız. Ama ince motosikletlerden. Yoksa olmaz. Bakalım şimdi. O motosikletlerden bulamadık. O zaman şöyle yapalım. Gidelim gene. Ah, zorlanıyor araba. O zaman şöyle şuradan çıkacağız. Şuradan geçelim. Hadi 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 yavrum. Hadi aslanım. Hadi aslanım şuradan hadi. Hadi aslanım. Helal. Hadi bakalım şöyle bir gidelim. Multiplayer ben Taha e, sayesinde keşfettim. Ama ben bunu oynuyordum. Videosunu çekmiyordum offline. Gerçek. Taha dedi gel videosunu falan çekersin dedi. Ben de tamam dedim. Gayet de eğlenceli. Şuradaki motorlardan birini alırsak veya şuradan bakalım. Motor bulabilirsek. Ama ince motor işte. Şuraya spawn olsa. Bunlar sülalecik oynuyor herhalde. Şuradaki ne alabilirim? Evet, aldım zaten. Şimdi adamların motosikletini çaldık. Şimdi gidelim. En azından bu kasmıyor Minecraft gibi. Şimdi şuradan hemen şimdi göstereceğim ben size. Hemen böyle uf iyi indim ha.
Şuradan arka taraftan değil de şuradan gidebiliriz. Şurada ara bırakmışlar. Bir kız online. Bakın bir kız diyor. Şimdi şuradan bir de şuradan gireceğiz. Şöyle. Burada başlıyor arkadaşlar. yirmi dört hours açık diyor. Good luck. Bisikletle girin diyor işte. Biz de aldık şeyimizi, onunla gidiyoruz. İşte ben bunu denedim. Ee, akşam, ay sabah. Vallahi ben yapabildiğim yere kadar yaptım. Yani tamam yapılıyor da arkadaşlar bir yeri var. Gerçekten çok zor yani. Bakın buraları yapıyoruz. Buralar basit. Şimdi bu bölümde bunu, bunu yapacağız arkadaşlar. Yani aşağı düşsek de bunu yapmaya çalışacağız bu bölüm. Hayır düşmeyelim. Güzel. Şimdi burada epey hızlı almamız gerekiyor. Çünkü buradan üç yüz altmış derece bir dönüş yapıyoruz ve mükemmel. Good luck. Şimdi oha be. Oha. Adam uğraşmıştı. Ciddi uğraşmıştır buraya inmeye için. Neyse geçtik. Bizi ilgilendirmez. Bakayım aynen. Şimdi buradan epey hız almamız lazım. Yoksa olmaz. Şimdi bakın orada çok feci bir dönüş var. Oha geçiyor lan. Oha geçtim yemin ediyorum. Aa ben buraya diyordum. Hmm, geçilmez diye ama geçiliyormuş. Vallahi ben oradan hiç geçmeyi denemedim. Hep üstten geçmeyi denedim. Yeee geçtim. Şimdi devam ediyoruz. Devam ediyoruz. Devam ediyoruz. Evet motoruma ne oldu benim ya? Of. Eğer motor patlarsa üzülürüm. Hem de çok üzülürüm. Beni üzmeyeceksin değil mi motor? Bu ne anasını? Bu ne ya? Mükemmel. Bizden o wall ride yapmamızı istiyor. Hem de motosikletle. Mümkün olmayacak bir şey. Her neyse. Tamam. Mümkün olabilir. Mümkün olabilir. Yapabiliriz. Ama düşeceğim. yüzde doksan düşeceğim. Çünkü ben bunu bilmiyorum. Wall ride işte her neyse onu yapmayı bilmiyorum. Bakın orada bile düşüyordum. Şimdi hadi bakalım. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillah. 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 Kendime göre mi? He tamam, low ride istemiyorum. Şöyle şuradan gitsek yeter. Oo ne kadar akıllıyım. Ama kamerayı oraya sokmamak için uğraşıyorum. Yoksa kontrolümü kaybedip düşerim. Evet. Evet böyle böyle gidebiliriz. Böyle böyle gidince de oluyormuş. Tamam. Okey. Bu ne abi? Şimdi buraya önümü göremiyorum. Evet tamam gene bura. Şimdi buradan düz mü gideceğiz? E, tamam. E tamam bunu bitirirsen bana bir şey vereceğim mi?
İşte bir tane e, bizim çarımız var bir tane burada. O banlandı. Zaten bedava da çar. İstediğimiz isimle girebiliyoruz. O banlandı, bunu al şey açtım. Evet, bu ne çok abi, buralar ince değil mi ama? Ama bak şimdi burada bizi fake yapmış olabilirler. Ona göre. Evet, fake yapmışlar. Ben tahmin etmiştim, hissetmiştim çünkü. Bu ne abi? Aha. Aha. Ah. Bu ne abi? Bu ne abi? Arkadaşlar havada uçuyoruz. Ciddi misin? Geri döndüm. Herhalde orada bir dönüş var. Ha, ciddi misin? Dur, dur, dur. Böyle gidiyor, böyle gidiyor, böyle gidiyor, böyle gidiyor, böyle gidiyor, böyle gidiyor. İlk buradan böyle mi dönüyor? Yoksa bu tarafa mı dönüyor? Bu tarafa mı dönüyor? Ha tamam, böyle mi? He, mükemmel. Ve bana bir... Aa, duruyorum. Tamam. G G's Bislam's case. Tamam hadi. Şimdi bunu böyle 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 yukarı. He, buradan dönüyor mu? He tamam. He, ben görmemişim arkadaşlar. Özür dilerim. Ben körüm. Abi bu ne? Bir şey yok değil mi? They do did it. Ne diyorsun lan? Bir şey yok değil mi? Bir şey yok değil mi? Şu, şu, şu tarafa mı gideceğiz? Ah, ah. Hayır hayır hayır. Ah, bitti mi lan? Ah tamam, kazanmışız. Yeah. Anamisi takıyor. Keşke bizi başka bir yere atsaydı. Yapmışız, bitirmişiz. O zaman arkadaşlar burayı yaptık. Biraz da şurada bölümümüzü noktalayalım. Şöyle. Arkadaşlar gelecek bölümlerde görüşmek üzere. Beğenmeyi unutmayın. Bay bay.